Merhaba diyelim harflere. A'dan Z'ye tanışalım mı seslerle? Eğlenerek öğrenelim okumayı ve yazmayı. Şimdi karşınızda Z sesi. İşte bu bir Z sesi. Z diye okunur. Birlikte söyleyelim. Z. Aferin çocuklar, tebrikler. Bu bir büyük Z. Bu da küçük Z. Şimdi bir oyun oynamaya ne dersiniz? Z sesiyle başlayan görselleri birlikte bulalım. Sizce karpuz Z sesiyle mi başlıyor? Karpuz. Hayır, karpuz Z sesiyle başlamıyor. Peki reçel Z sesiyle mi başlıyor? Reçel. Hayır, reçel Z sesiyle başlamıyor. O zaman zar Z sesiyle mi başlıyor? Zar. Evet, doğru cevap. Zar Z sesiyle başlıyor. Tebrikler çocuklar. Neydi sesimiz? Z. Tekrar edelim. Z. Şimdi Z sesiyle başlayan kelimeler söyleyelim. Zımba, zebra, zarf. Aferin çocuklar. Z sesini öğrenmiş olduk. Şimdi karşınızda Ç sesi. İşte bu bir Ç sesi. Ç diye okunur. Birlikte söyleyelim. Ç. Aferin çocuklar, tebrikler. Bu bir büyük Ç. Bu da küçük Ç. Şimdi bir oyun oynamaya ne dersiniz? Ç sesiyle başlayan görselleri birlikte bulalım. Sizce mısır Ç sesiyle mi başlıyor? Mısır. Hayır, mısır Ç sesiyle başlamıyor. Peki dolap Ç sesiyle mi başlıyor? Dolap. Hayır, dolap Ç sesiyle başlamıyor.
O zaman çanta ç sesiyle mi başlıyor? Çanta. Evet, doğru cevap. Çanta ç sesiyle başlıyor. Tebrikler çocuklar. Neydi sesimiz? Ç. Tekrar edelim. Ç. Şimdi ç sesiyle başlayan kelimeler söyleyelim. Çadır, çekirge, çizme. Aferin çocuklar. Ç sesini öğrenmiş olduk. Şimdi karşınızda G sesi. İşte bu bir G sesi. G diye okunur. Birlikte söyleyelim. G. Aferin çocuklar. Tebrikler. Bu bir büyük G. Bu da küçük G. Şimdi bir oyun oynamaya ne dersiniz? G sesiyle başlayan görselleri birlikte bulalım. Sizce kitap G sesiyle mi başlıyor? Kitap. Hayır, kitap G sesiyle başlamıyor. Peki bebek G sesiyle mi başlıyor? Bebek. Hayır, bebek G sesiyle başlamıyor. O zaman gözlük G sesiyle mi başlıyor? Gözlük. Evet, doğru cevap. Gözlük G sesiyle başlıyor. Tebrikler çocuklar. Neydi sesimiz? G. Tekrar edelim. G. Şimdi G sesiyle başlayan kelimeler söyleyelim. Gemi, geyik, göz. Aferin çocuklar. G sesini öğrenmiş olduk. Şimdi karşınızda ş sesi. İşte bu bir ş sesi. Ş diye okunur. Birlikte söyleyelim. Ş. Aferin çocuklar. Tebrikler. Bu bir büyük ş. Bu da küçük ş. Şimdi bir oyun oynamaya ne dersiniz? Ş sesiyle başlayan görselleri birlikte bulalım.
Sizce kivi ş sesiyle mi başlıyor? Kivi. Hayır, kivi ş sesiyle başlamıyor. Peki tilki ş sesiyle mi başlıyor? Tilki. Hayır, tilki ş sesiyle başlamıyor. O zaman şişe ş sesiyle mi başlıyor? Şişe. Evet, doğru cevap. Şişe ş sesiyle başlıyor. Tebrikler çocuklar. Neydi sesimiz? Ş. Tekrar edelim. Ş. Şimdi ş sesiyle başlayan kelimeler söyleyelim. Şapka, şeker, şemsiye. Aferin çocuklar. Ş sesini öğrenmiş olduk. Şimdi karşınızda C sesi. İşte bu bir C sesi. C diye okunur. Birlikte söyleyelim. C. Aferin çocuklar. Tebrikler. Bu bir büyük C. Bu da küçük C. Şimdi bir oyun oynamaya ne dersiniz? C sesiyle başlayan görselleri birlikte bulalım. Sizce ananas C sesiyle mi başlıyor? Ananas. Hayır, ananas C sesiyle başlamıyor. Peki terlik C sesiyle mi başlıyor? Terlik. Hayır, terlik C sesiyle başlamıyor. O zaman ceviz C sesiyle mi başlıyor? Ceviz. Evet, doğru cevap. Ceviz C sesiyle başlıyor. Tebrikler çocuklar. Neydi sesimiz? C. Tekrar edelim. C. Şimdi C sesiyle başlayan kelimeler söyleyelim. Ceket, cetvel, cüzdan. Aferin çocuklar. C sesini öğrenmiş olduk. Şimdi karşınızda P sesi. İşte bu bir P sesi. P diye okunur. Birlikte söyleyelim. P. Aferin çocuklar. Tebrikler. Bu bir büyük P.
Bu da küçük P. Şimdi bir oyun oynamaya ne dersiniz? P sesiyle başlayan görselleri birlikte bulalım. Sizce emzik P sesiyle mi başlıyor? Em, zik. Hayır, emzik P sesiyle başlamıyor. Peki makas P sesiyle mi başlıyor? Makas. Hayır, makas P sesiyle başlamıyor. O zaman pizza P sesiyle mi başlıyor? Pizza. Evet, doğru cevap. Pizza P sesiyle başlıyor. Tebrikler çocuklar. Neydi sesimiz? P. Tekrar edelim. P. Şimdi P sesiyle başlayan kelimeler söyleyelim. Palyaço, papağan, patlıcan. Aferin çocuklar. P sesini öğrenmiş olduk. Arkadaşlar, bir sonraki sesimiz H. Sen de H sesini merak ediyorsan ve öğrenmek istiyorsan bir sonraki videomuz H sesini izlemeyi unutma. Kanalımıza destek için lütfen abone olalım ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Görüşmek üzere.